Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beşiktaş'ımızın yarın Gaziantep Futbol Kulübü ile kendi sahasında maçı var. Bizim için önemli ve kritik bir maç. Yarın mutlaka 3 puan almamız gerekiyor. Rakip hocamız Burak Yılmaz. Fena da gitmiyor abi.
Gayet iyi gidiyorlar, evet.
Yani gayet iyi gidiyor. Başarılı bir sezon geçiriyor Burak Hoca. Abi istersen genel olarak bir bilgilendirme yapayım iki takımla ilgili. Beşiktaş şu an 24 puanda. Rakibimiz Gaziantep Futbol Kulübü 22 puanda. Birbirimize çok yakınız zaten. Sıralamada alt ve üst sıradayız. Kendi sahamızda biz 10 puan kazanmışız. Gaziantep ise deplasmanda bugüne kadar 11 puan kazanmış. Yani Gaziantep deplasmanda başarılı diyebiliriz. Diğer Anadolu kulüplerinin ortalamasına bakarsak. Yani aldığı puanların yarısını deplasmanda almış. Bu bence başarı bir Anadolu kulübü olarak. Biz de aksine başarısız bir durumdayız. 10 puan başarısız bir veri. Bu hiç iyi bir şey değil.
Özellikle kendi sahamızda. Doğru.
Ve kendi sahamızda. Gaziantep Futbol Kulübü son maçta kendi sahasında Eyüpspor'a 2-1 yenildi. Burak Hoca genelde 4-2-3-1 ve 3-5-1-1 sistemiyle sahaya çıkıyor. Ben Burak Hoca'yı bu sene başarılı buluyorum. Rakibe göre daha çok kadro ve sistem belirliyor. Ezber bir oyun anlayışı yok. Daha çok deplasmanda üçlü stoperlerle başlıyor. Ben Beşiktaş maçında da yine üçlü stoperle çıkacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın istersen yarınki tahmini kadrosunu da verim. Daha sonra sen de iki takım üzerinde konuyu değerlendirmiş olacağız. Beşiktaş yine yarın kalede Ersin, sağda Gökhan, stoper tandemi Paulista ve Emirhan, solda Rıdvan olmadığı için hoca mecburen Yuras'ı oynatacak. Önlerinde Ndidi, merkezde yine Çerni ve Orkun, sağda Cengiz, solda Jota ve ileride Bilal Toure ile maça çıkacağını düşünüyorum. Yani bu maçta yine Cengiz görev alacak, yine Çerni orta sahada görev alacak ve yine Abraham yedek başlayacak. Bu benim kendi görüşüm. Bizim konuştuğumuz günden bu yana gelişme gösterilen tek konu Jota'nın süre alması ki bence yanlış yerde süre alıyor. Ben daha sonra bizim sistem üzerindeki fikrimi ileteceğim. Yarın sen Beşiktaş'ın nasıl bir kadroyla çıkacağını tahmin ediyorsun? Ben doğru bir kadro mu verdim sence? Yarın Sergen Hoca ne yapar?
Yani yarın aşağı yukarı bu kadroya çıkarız diye tahmin ediyorum ben de. Dediğin kadro o şekilde söyleniyor. Yani verilen kadro da bu şekilde. O bakımdan bu kadroya çıkarız. Yani zaten biliyoruz hani sonuçta Sergen Hoca ezberlerinden kolay kolay vazgeçmeyen bir adam. Sonuç itibariyle bu kadroya çıkarız. Ama bence sonuç itibariyle bizim alacağımız sonucu etkileyecek olan Gaziantep'in oyuncu oyun ve performansı.
Bizden ziyade. Bak bunu söylemek esasında kötü bir şey ama bizim çünkü aşağı yukarı oynayacağımız oyun belli bu kadroyla. Ben Antep'in oynayacağı oyunu ve çıkacağı kadroyu merak ediyorum esas itibariyle. Çünkü belirleyici bence o olacak.
Kadrosunu bozmuyor Burak Hoca. Yani stoper tandemle giden o yani belli.
Genelde aynı kadro tutuyor onlar da.
Özellikle üçlü stoper çıkacağını düşünüyorum ben. Tandemde belli. Bizim taraftarımızın nedense yerin dibine vurduğu Talha, Arda ve Semih üçlü çıkacak.
Evet.
Tayyip de bu sene kötü gitmiyor Talha. Daha iyi oldu zaten çocuğun gitmesi de. Biraz kendini toparlama sürecinde.
Mental olarak da kendine geldi.
Daha yaşlı genç, daha iyi. Burak doğru oynatıyor. Destek veriyor Burak. Yani hemen hemen her maçta zaten 11'de çıkıyor Talha.
Oynuyor, oynuyor. Evet. Aynen öyle.
İleride zaten Maxim önemli bir görev üstleniyor. Takımın kaptanı zaten. Takımın her şeyi diyebiliriz. Rakibin oynadığı oyun belli abi. Bizim ne yaptığımız çok belli. Şimdi şöyle bir şey var. Sen Beşiktaş isen, kendi sahanda oynuyor isen, Türkiye sularında maç yapıyorsan sen rakibe çok konuşacak bir durumun olduğunu düşünmüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Yani benim bu konuşmam ukalalık veya rakibi küçümsemek olarak anlaşılmasın. Ben zaten sözü nasıl başladım? Başarılı bir takım, başarılı bir hoca, iyi bir ekip var. Buna ben saygı duyuyorum. Fakat sen Beşiktaş'sın. Seyircini önüne koysan, başarını öne koysan, takımın değerini öne koysan zaten sen şu anda 1-0 öndesin. Burada bizim ne yapmamız önemli? Biz yine aynı hataları mı yapacağız? Yine aynı merkeze mi çıkacağız?
Bu arada araya gireceğim biraz konuştuktan sonra.
Yine aynı şeyi mi yapacağız? Bunu konuşmamız lazım.
Ya ben zaten onu kastederek o şekilde söyledim. Çünkü biz
Evet.
aynı hataları yapıp farklı sonuçlar bekliyoruz.
Heh.
Ve bunu yaptığımız sürece de başarılı olamayacağız. İşin gerçeği ve ben bu maçta da yine aynı taktikle ve aynı kadroyla aşağı yukarı yani aynı konumlandırılmayla oyuncuların aynı konumda oynatılarak çıkacağını düşünüyorum. O bakımdan da herhangi bir oyunsal bir değişiklik beklemiyorum bizden. O bakımdan diyorum hani rakibin ne kadar işte bireysel hata yapıp yapmayacağı bence burada geçerli ya da işte sonucu etkili olacak. Çünkü biz böyle oynuyoruz abi. Yani adam herhangi ezberinden bir değişiklik yapmıyor. Sen Beşiktaş'sın diyorsun ama ya Beşiktaş gibi oynamıyorsun ki doğru dürüst. Hele kendi sahanda. O bakımdan artık Beşiktaş'ın Beşiktaş gibi oynama şeyi kalmadı yani.
Yani
O bakımdan artık bende de bıkkınlık oldu. O işin gerçeği. O bakımdan artık şey diyorum. Hani artık rakibin nasıl oynayacağına bakıyorum. Çünkü bizim oynayacağımız oyun aşağı yukarı belli. Hele kendi sahamızda.
işte ben de seni destekleyip sana yantı veriyorum. Rakibin oynayacağı oyun belli. Rakip diğer son maçtaki gibi sana çok hata şansı vermeyecek, hata yapmayacak. Disiplinden kopmuyor Antep. Bu bir. İkincisi, Gaziantep futbol takımı gol atmakta zorlanmıyor çok fazla. Bu da iki. Senin yine aynı şeye ben burada vurgu yapayım. Maçtan önce yayınımız burada kalacak. Maçtan sonra yine seninle konuşacağız. Allah izin verirse. Senin sağ tarafın ciddi SOS veriyor.
İyi.
Nedir? Gökhan ve önünde Cengiz. Şimdi Gökhan son iki maçtır toparladı. Bunlar okeyiz.
Biraz daha iyi oynuyor, evet.
Son maçta ne kadar yine adamı kaçırsa da %100 gol pozisyonu verse de Gökhan biraz daha toparladı. Fakat önünde Cengiz orta sahanın bu geri tarafına gelmediği için, rakibi kovalamadığı için, rakibi geride seyrettiği için Gökhan çok fazla zorlanıyor. Burada Svensson daha diri bir isim ama benim hocam Svensson'u istemiyor. Ocak ayında gidecek zaten çocuk. Bizim zayıf yerimiz belli. Ben de eğer tanıdığım ve izlediğim Burak Yılmaz ise burayı kullanacağını düşünüyorum yarın. Bak ben şimdiden söylüyorum yarın olacakları. Bizim sağ tarafımız, rakibin sol kanadı yarın heyecan verici bir taraf olacak. Pozisyonlar burada olacak. Biz buradan sorun yaşayacağız.
Onların siyahi bir oyuncusu var sol kanatta yanlış hatırlamıyorsam. Hızlı fuleli bir.
Evet.
O adam büyük ihtimal bize büyük sorun çıkartacak.
Evet.
Fenerbahçe maçında falan seyrettim çünkü onu. İyi adam yani, fena adam değil.
Ben de sana şöyle söyleyeyim. Emin ol orada kim olursa olsun sen zaten her maç sorun yaşıyorsun.
Zaten sorun yaşıyorsun, yaşayacaksın ya da işte.
Kulenin ya da Afrikalı olması, işte Avrupa'dan gelmesi hiç önemli değil abi.
Fark etmeyecek.
Sen oradan sürekli zaten sorun yaşıyorsun.
Sorun yaşıyorsun, evet.
Bunu yakından takip eden, analizlere bakan, rakamlara bakan insanlar zaten görmekte zorlanmıyor. Şimdi biz oysa ki Gökhan'ın önünde Çerni'yi oynatsak, Bilal'i kendi yerine çeksek, Jota'yı kendinin yerine koysak, Abraham'ı da forvete alsak sorun yaşamayacağız çok fazla.
Daha mantıklı olacak yani diziliş.
Yani neden? Neden? Şimdi sevgili Ali Sunal da bunun sitemini yapmış. Burası demiş Cengiz'i kazanma rehabilite merkezi mi? Evet. Sayın Ali Sunal. Cengiz'i kazanma rehabilite merkezi. Çünkü Sergen Hocam'ın egosu böyle istiyor. Çünkü televizyon ekranında konuştuğu konuşmanın arkasında kalmak zorunda. Muçi bende yok hocam. Trabzon'da var. İzliyoruz. Çok mu kötüydü? Lazım değil miydi? Mario bende yok hocam. Çok mu kötüydü? Orta sahada kalsaydı. Bak eksikler oluyor. Svensson bende yok hocam. Senin Gökhan'dan iyi. Sergen hocam. Senin Gökhan'dan iyi. Şimdi bunu bir defa konuşalım. Cengiz'i bana ver, bak neler yapıyorum dedi. Ben görüyorum. Tamamen kendi egosu için 20 metre, 15 metre sağa ve sola koşamayan, geri dönemeyen bir adamı haftalardır izliyoruz. Bu takım Sergen Hoca'nın keyfi istediği için her maç 10 kişi başlıyor sahada.
Bu bir gerçek.
Maalesef öyle.
Cengiz rakip sahanın son 5 metre ilerisinde topla buluşup gol asisti yaptı. Geçen maç penaltı atamadı. Bunu başkası yapsaydı Sergen Hoca ve Sergen Hoca'nın şakşakçısı medya vallahi sallandırırlardı. Rafa Silva'yı sallandırdıkları gibi şimdi.
Maalesef öyle.
Sercan Dikme açıklama yapmış. Sergen Hoca her şampiyonlukta vardı. Sergen Hoca şöyle yaptı. Biz bunu Reels'inde paylaştık sayfamızda. Kardeşlerimiz izleyebilir. Sergen Hoca'nın Beşiktaşlığını kimse sorgulayamaz demiş. Sercan senin yaşın yetmez. Güzel kardeşim senin tevellün yetmez. Ben buradan sana cevap vereyim. Biz bunu Twitter X hesabımıza düzeltip X hesabımızdan paylaştık. Cevap verdik Sergen Hoca'ya. Sergen Hoca Beşiktaş'tan ayrıldığında İstanbulspor Beşiktaş maçında kendisinin kale aldığı tribüncü Beşiktaşlar kendisine tepki gösterip küfür etti diye orta parmağını gösterdi bu taraftara.
Aynen öyle.
Aynı Sergen Yalçın 5 Fenerbahçe'ye imza attığında biz zaten Fenerbahçeliydik dedi. Kemal Sunal'ın bir filmi var ya, ben zaten doğuştan Galatasaraylıyım, Beşiktaşlıyım, Fenerliyim diyor. Aynısını yaptı. Şimdi eğer Sercan Dikme Sergen Yalçın'ın tevellüsünü konuşuyorsa bunlar da konuşacak. Ama tevellüsü kendisi yetmediği için bunu bilmiyor büyük ihtimal. Bu arada biz bugün bir TBT maçıyla da bir reels paylaştık. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz onu izlesin. Şampiyonluk gelen son Gaziantep maçını paylaştık. Orada yine bir tane uçan tekme var. Sevgili Recep Kaptan'a gelen kırmızı kart gösterilmiyor. Bomboş pozisyonda gole giderken Şifo Mehmet offside çalınıyor. Yine maçın hakemi Vahap Beyaz. Bunların hepsi tarihte rastlantı. Bir TBT ve nostalji yapalım dedik. O yayında mutlaka izleyin. Maçın önemli anlarını ve gol pozisyonlarını Reels'imize paylaştık.
Evet.
Belki biraz özlenen günleri sizlere götürmüş oluruz.
O şey 94-95 sezonu mu o? Şampiyon olduğumuz sezon.
94-95 sezonu şampiyon olduğumuz sene.
Ben o maçtaydım zaten.
Ligin bitmesine son iki maç kala şampiyonluğu garantilediğimiz maç.
Evet. O maçtaydım ben de.
Rahmetli Christoph Daum hocamız.
Aynen öyle. Bizdeki ikinci sezonu zaten işte o geldi.
Daum'un böyle tam ateşli olduğu günler.
Evet.
Efendim?
Ben bizdeki ikinci sezonu yani bir önceki sezon devre arasında gelmişti. O sene kupayı aldık.
Evet.
Sonraki sezonda zaten şampiyon olduk. O 94-95 sezonunda da.
Öyle şimdi genelde Beşiktaş Gaziantep maçları heyecanlı ve güzel olur. Çok örneği var tarihten. Onun için bir paylaşmak istedik.
Geçen hafta, geçen sene yenildik. <chuckles>
Öyle yani güzel geçiyor genelde maçlar.
Güzel, heyecanlı geçti.
Bize ters gelen bir takım Gaziantep.
Evet. İyi takım bir de.
Bize genelde ters geliyor. Ben ya iyi takım şimdi doğru işleri yapıyor. Haddini bilerek devam ediyorlar.
İyi takım.
Ekonomik olarak da kadro olarak da doğru işler yapıyorlar. Doğru bir hoca getirdiler. Yani istikrarlı hiç olmasa şu anda Burak Hoca'na istikrarlılar. İşte baksana bugün akşam yine istifa geldi. Volkan Hoca Gençler Birliği'ne istifa etti. İyi başlamasına rağmen yönetim değişikliği oldu. İstifa etti.
Yani ben onu da anlamadım. Bugün kazandılar hani maçı. Neden istifa etti? Anlamış değilim yani. Sadece yönetim değişikliğiyle alakalı. O da anlaşılacak bir durum değil.
İşte bilemiyoruz ki ya.
Anlaşılacak daha doğrusu.
Vurguladığım işte konu ya. Türkiye Ligi'ndeki hoca istikrar olmadığı için iyi giden hoca da bir anda ayrılabilir. Bilemezsin ki hangimize bunun doğrusunu söyleyecekler ki?
Evet.
Görünen tarafla gerçekler her zaman başka olacak. Bu da bir gerçek yani.
Maalesef öyle.
Bir de şeyin bir açıklaması var. Beşiktaş'ta bildiğimiz oyuncu, ismini hatırlayamadım şu anda. Zafer Algöz'ün bir açıklaması var Sergen Hoca ile ilgili.
<unintelligible>
Eleştirenlere Beşiktaş düşmanı diyor. Beşiktaşlı değil bunlar diyor. Şimdi Zafer Algöz benim sinema ve tiyatro dünyasında beğendiğim bir isim. Anıları özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Neşeli ve komik bir adam. Fakat Sergen Hoca ağzından açıklama yapmalarını anlamıyorum.
Komedi oyuncusu. Komedi oyuncusu.
Şimdi sana ben bununla ilgili soru soracağım. Sen de yıllardır Beşiktaşlısın, ben de. Senin yaşın benden daha büyük. Yıllardır tribündesin. Sergen Hoca diyor ki tribüne gelenler gerçek Beşiktaşlı diyor. Sen de onlardan birisin. Hadi ben gelemiyorum. Ben çok uzaklardayım, gelemiyorum. İnşallah geleceğim. Yakında ayarlayacağız bunu seninle. Zafer Hoca da aynı ağızla konuşuyor. Beşiktaş düşmanı diyor bunlara. Abi sen Beşiktaş düşmanı mısın? Bununla ilgili cevabın nedir? Zafer Algöz.
Yani bir kere şunu söyleyeyim. Beşiktaş tribününe gidenler, tribününe gidemeyenler, hayli olup gidenler, gidemeyenler, yani bu insanlarla bu insanları birbirinden ayırmak bir kere zaten doğru bir şey değil. Yani bu Sergen Hoca'nın da yaptığı açıklamaları tamamen saçmalık. Neymiş efendim?
Evet.
İşte sosyal medyadaki troller onu kötülüyormuş da esas gerçek taraftar onu destekliyormuş tribüne gelen.
<laughs>
Şimdi peki o zaman o gerçek taraftar dediği tribüne gelenler bir iki maç sonra daha da kötü gittiği zaman takım Sergen istifa dediğinde ne yapacak?
Tribüne gelenler.
O zaman istifa edecek tabii herhalde. Eğer bu şekilde ifade ediyorsa durumu o zaman istifa etmek zorunda. Yani bu saçma sapan bir açıklama. Yani hiçbir geçerli, gerçekliği olmayan abuk sabuk bir açıklama. Yani hiç kale bile almıyorum ben işin gerçeği.
Vallahi biz Beşiktaş'ı için doğru bildiğimiz ne varsa söylemeye devam edeceğiz. Kimse de hocayı eleştirenlere, başkanı eleştirenlere hain ilan etmesin. Biz zamanında kimlerin hainlik yaptığını da çok iyi biliyoruz. Hafızamız da balık hafıza değil. Umarım artık bu bir tarafa şahşaklama ve bir tarafa kötüleme durumu biter. Biz her Beşiktaşlı gibi takımın başarılı olmasını isteriz. Sergen Yalçın'la benim bir sorunum yok. Kendisini çok severim futbolcu dönemine. Bir daha söylüyorum. Her yayında söylüyorum. Yine söylüyorum. Sergen Yalçın'ın futbolculuk dönemini severim. Beşiktaş'ta oynadığı dönemi.
Ama burada Beşiktaş'ın maaşlı bir çalışandır. Görevini doğru yapmıyorsa ben burada eleştiririm. Ben zaten eleştirmek zorundayım. Bizim zaten burada olma sebebimiz de bu. Hayatımız Beşiktaş dedik. Biz bunu boşa demedik. Beşiktaş bizim hayatımızın çok önemli bir parçası. Bizim için önemli olan Beşiktaş'ın kendisi. Kuru isimler veya şahıslarla bizim bir işimiz yok. Umurumuzda da değil. Ben abi
Ben bu arada bir araya girmek istiyorum bu Sergen Yalçın'ın futbolculuk dönemiyle alakalı.
buyurun.
Ya ben Sergen Yalçın'ı futbolculuk döneminde de çok sevmezdim. Çünkü neden? Ben futbola onun ihanet ettiğini düşünüyorum.
O doğru.
Neden ihanet ettiğini düşünüyorum? Çünkü kendi performansını yeteri kadar zorlamadı. Çok daha üst seviyeye çıkabilirdi.
Evet.
Belki Avrupa'da oynayabilirdi ve dünya çapında bir oyuncu olabilirdi. Asla kendini zorlamadı. Çünkü yeterli gördü her zaman. Şu andaki teknik direktörlükte olduğu gibi. Kendini zorlamadı. Yaptıklarını yeterli gördü. Ben ne yaparsam doğru odur şeyinde davrandı.
Evet.
Dedi, hayatını çok seviyor zaten.
Hala öyle.
Şu anda da aynı. Hiçbir farkı yok. Ben bu tip insanları sevmiyorum. Çünkü bu insanlar futbola ihanet eden insanlar. Kusura bakmasınlar. O zaman da sevmiyordum. Şimdi de sevmiyorum.
Yeterli görüyor.
Ve hiçbir zaman da sevmeyeceğim.
<chuckles>
İşin gerçeğini söyleyeyim.
Bu arada Rafa Silva sanırım antrenmanlara çıktı. Maç eksiği var.
Başladı antrenmanlar ama kadroda olmayacak diyorlar.
Antrenman eksiği var. Başladı, ikna oldu. İkna oldu. Ocak ayına kadar bence ikna oldu. Benim şahsi görüşüm. Bana gelen de bilgiler de böyle. Ocak ayında karşılıklı tatlı bir ayrılık olacak. Durum bu herhalde.
Bence de. Ama bu hafta kadroda olmaz diye söylüyorlar. Yani antrenman eksikliği var diye.
Olmaz.
Olmaz.
Ya şöyle bir şey de olabilir abi. Durum iyiymiş, düzelmiş gibi gösterip bu olayı artık kapatalım. Yeteri kadar rezil olduk konusu olup Ocak ayında da sessizce yolları ayıralım olabilir. Belki de hiçbir zaman da belki maça çıkmayacak. Hep sakat ya da antrenman diyecekler.
Bence çıkmayacak.
Bir şey kalmadı.
Bana göre
Bir şey kalmadı yani.
zaten fazla bir şey kalmadı, evet. <chuckles>
Bir şey kalmadı. Sonuç olarak Rafa Silva'yı da kaçırdık. Elimize sağlık. Bakalım sırada kimler var. Bu arada bir bilgi vereyim ben. Felix büyük ihtimal gidecek.
Öyle diyorlar. İstiyorum, gitmek istiyorum.
Svensson zaten ayrılacak. Ya bu Svensson bildiğimiz konu zaten. Herkes bunu tahmin ediyor. Felix ayrılacak. Hocamız beğenmiyor Felix'i, istemiyor. Adam yüzüne de söylemiş bunu zaten.
O da gitmek istiyorum zaten.
Adam yüzüne söylemiş çünkü. Hocam benim müthiş olduğu için insan ilişkilerinde, harika olduğu için Felix'in yüzüne seni ben istemiyorum kardeş, beğenmiyorum, seni sevmiyorum demiş.
Evet.
Adam ayrılmak istiyor zaten kendisi de. Biz göndersek göndersek adam zaten kendisi ayrılacak. Büyük ihtimal. Transfer olacak. Hocamız Gedson tipli bir adam istiyor. Ben buradan şimdiden söyleyeyim. Çok koşan bir adam istiyor. Ayağı veya beyin önemli değil. Koşması önemli. Belki de Jamaika atletizm takımından bir adam alabiliriz orta sahaya. Koşan lazım bize.
Bu arada <chuckles> araya gireceğim. Ya bu hani Rangers'lı Raskin var ya, Güya onu istiyor.
Evet.
Ya o adam da hem 6 hem 8 oynayabilen bir adam. Ama gördüğüm kadarıyla şey istatistiklerine falan baktım sofadan falan. Fena adam değil o. Ama bu adamı da alıp hani ne yapacak? Hani Ndidi'nin yerine falan mı oynatacak?
<laughs> İşte bunların
Öyle bir şey yapmaz diye tahmin ediyorum ben. Ne yapacak? Ndidi eğer onu o tip bir adam alırsa ya da onu alırsa Raskin Orkun yapacak diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum tabii yani
hepsine bakacağız gelenlerle ne oynayacağını.
istiyorlar deniliyor. Bilmiyorum artık alınır mı alınmaz mı ama fena değil adam şey olarak gördüğüm kadarıyla.
Bakacağız. Şekillenir yavaş yavaş.
Evet.
Yarın Gaziantep maçıyla ilgili görüşünü alayım abi. Kapanışa geçelim.
Valla Gaziantep maçı yine zor bir maç olacak. O zaten belli. Çok büyük bir ihtimal. Ben yine beraberlik falan bekliyorum. Hani yenilgi olmaz umarım. Ama beraberlik falan bekliyorum. Çünkü ben yenemeyeceğimizi pek düşünmüyorum yine maalesef.
Beraberlik diyorsun. Skor
Beraberlik diyorum. 1-1 ya da 2-2.
2-2. Abi ben de şöyle söyleyeyim. Benim kendi görüşüm de beraberlik bekliyorum ben. Çünkü ben kaleciye de güvenmediğim için hiçbir zaman.
Aynen öyle.
Gökhan ve Cengiz tarafının bize problem yaratacağını düşünüyorum. Maxim orayı iyi kullanacak bence. Ara koçlarını yapıyor. Çünkü çok hafıza, yani kendini unutturup ara koçlarını çok iyi yapıyor Maxim o çizgilere.
Bir de duran toplarda çok etkili
Etkili.
zaten.
Jurasek kanadı da iyi değil. Jurasek de iyi değil. Adamın da özgüveni gitti. Bu arada Jurasek de büyük ihtimalle gidecek. Onu da söyleyeyim unutmadan. Ben bireysel hatalar yine yapacağımızı düşünüyorum. Hocamız Cengiz ısrarına devam edecek çünkü. Ben de senin gibi beraberlik olacağını düşünüyorum. Umarım yeneriz. Umarım güzel bir oyun oynarız. Yarın maçtan sonra da sen de yine burada keyifli yayın yaparız.
İnşallah.
Eklemek istediğin bir şey var mı abi?
İnşallah temennim. Valla şöyle şunu söyleyeyim. İşte hani yarın inşallah dediğin gibi yeneriz. Çok fazla benim ümidim yok ama inşallah yeneriz. Hatta iyi bir oyunla yeneriz. Yani ben bu teknik direktör şeyiyle mantığıyla çok iyi bir oyun oynayacağımızı yine düşünmüyorum ama umarım bu sefer tersine çıkar söylediklerim ve iyi güzel bir oyunla yeneriz. Biraz daha düze çıkarız. Son söyleyeceğim bu.
Umarım yarın yeneriz. Bizi izleyen seyircilerimizden bizleri takip etmelerini, yorumlarını ve beğenilerini rica ediyoruz. Yarınki Gaziantep Futbol Kulübü maçı sonrası görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.